Hepinize selamlar millet. Ben Bedgi ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunda da Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Yani Ferdi'nin pizzacı simülatörü. Evet. Yani bu oyunda bir esnaf lokantası açacağız. Evet, dediğim gibi bu oyunda bir esnaf lokantası açacağız. Biraz Türklük kokusu alıyorum. Her neyse. Bugün böyle bir oyunla beraberiz. Ben bunu daha önce oynamıştım. Bu mini game'i geçmiştim ama nedense oyun başa atmış. Şimdi burada pizzaya her şeyi ekle abi. Evet, burayı geç. Go to pizzeria. Heh. Şimdi burada çocuklara pizza atmamız gerekiyor. Shift atıyoruz değil mi? Heh. Oğlum bunu niye space ayarlamadınız ya? Aşırı kötü. Bu arada kamera yok. Çünkü zaten sabah olduğu için benim odama sabahleyin hiç ışık gelmiyor. Daha doğrusu video çektim. Odaya hiç şey gelmiyor, ışık gelmiyor. Bu yüzden bu bölümde kamera yok. Her neyse. Şimdi şu veletleri doyuruyoruz yani. Oyunun amacı bu. Bu yumuşla yıkanmış bir Ferdi. Yani Robin Quick'ten çalmadım. Gerçekten yumuşla yıkanmış yani diyeceğiniz. Ben şunu bak şöyle pizza atıp stunlıyoruz. Ve buradan çocukları besleyebiliyoruz. Çocuğun da nasıl bir ağzı varsa abi. Çocuğun yeme animasyonu çok komik. Bak şöyle kaldı. Evet ve oyun bozulmaya başlıyor. Bakın siyah Ferdi atıyorum ve hem siyah Ferdi olarak oynuyorum. Garip bir şey diyen bir tekerlemeye dönüşüyor. Lan dur, pizza kalmamış elimde. Neyse tamam, bitti. Bu bir robot galiba. O ben bunu çevirene kadar. Eğer bir dakika.
But also that you have found something that meets the criteria of your Begin audio prompt.
Neyse ben alt yazıyı koyuyorum zaten. Buraya mı tıklayacağım? Aa evet. Bu seslerle ne yapmaya çalışıyor abi bu adam? Adamın ismini bir ara duymuştum ya. Henry Emily'ydi galiba. Ben korkuyorum. No yapacağım bu sefer. Ananı. <gasps> Gözleri oynadı. Biraz para yapalım diyor.
Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
Okay. How to as two step guide to restaurant management. Okay, I'm ready hocam. Let's get started. Bakalım.
Let's see how much cash.
Birinci gün.
Great.
Satın aldıktan sonra 100 dolar kalmış cebimizde.
That should be more than enough.
Oğlum Türkiye'ye gelsen zengin olursun.
Started. On your left, by simply pushing the arrows in the bottom.
Bu ne oğlum? Şimdi şu sesi bir susturacağım ben çünkü benim konuşmalarımı bölüyor. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bu oyunda biliyorsunuz robotlar vardı. Bu ne abi, robot mu bu? İki tane sopanın üstüne kova koymuşlar, robot diyorlar buna. Robot bile değil, çöp anasını satayım. Tamam, şöyle şeyler alalım. Ha, liability risk bak bir. Tehlikeli olabilir. O yüzden fayda var dikkatli olmakta. Şimdi 75 alırsak paramız biter, 25 alacağım. Şunu da alalım. Bak bunun riski var bir tane. Ama olsun, bir tane riskten bir şey olmaz, alalım. Bir de şunu alalım. Muhabbet kuşu kafası gibi bir şey. 5 tane şunu alalım, bir de bunu alalım. Okey.
Aa, Faz Rating. Bunu severseniz devam ederim bu arada. Yeni bir seri olsun bu. Bu ne? First time bilmem ne. Sponsorluk teklif ediyor he. Bir dakika, bu sponsorluğu sadece öyle parayı alıp yalayıp yutamam galiba. Çünkü kesinlikle o sponsoru alınca bir bokluk olacak. Ben hissediyorum. Şimdi oyuna girmeden önce bildiğim birkaç şey söyleyeyim size. Dikkat çekmek isterim. Şeymiş galiba. Şu sponsorlukları kabul edersek bazen oyunun içinde bize reklam çıkabiliyormuş. O reklam çıkınca da ses yapıyormuş odanın içinde. Robotların gelme ihtimali artıyor. Şimdi 250 alırsam şu Midnight Motorist oyunundan da iyi para geliyormuş hatta. Bir tık biliyorum oyunu. Şunu kabul edeceğim. Yani bir tane sponsordan ne olabilir ki? Ve şunu alalım. Hem bizim için hem dükkan için iyi olur yani. Entertainment. Ha, bunu koyunca bak Entertainment 4'e düşüyor. Bunu koyalım. Tamam, play. Bir deneyelim bakalım. O Need for Speed. Oğlum bunlar nasıl arabalar ya? Lan inşallah müzik telifli değildir. Telifli ise yalnız oyunun sesini kıssaydım keşke. Allah lan, oradan araba gelmez diyordum, geldi. Bununla çarpmamamız lazım ya galiba. B bitti. 2669. Son iki rakam çok güzel. 100 100 100 geldi. Tamam. Oo, 330 oğlum ben 7/24 bunu oynarsam para kasarım. Bir dakika, ben videoyu durdurayım da. Ya da dur. Buradan bir para kasıp geleyim ben en iyisi. Bir dakika dur, kayıttayız değil mi? Tamam, bu round da bitti. Ne kadar paramız oldu bakıyoruz. Tamam, 250. Abi şimdi çok para harcamak istemiyorum. Aynı zamanda oyunu da oynamak istemiyorum. Ben video dışında kasarım zaten bunları. Şunları da satın alsak mı? Entertainment'ları bir ya. Hiç eğlenceli değiller ki. Çocuklar ondan eğlence alıyorsa zaten bir sorun vardır. Oha bak, burada daha iyi animatronikler var. En azından animatronik diyebileceğimiz animatronikler var. Neyse, finish diyelim. Yoksa yani bu oyunu oynamaktan güne başlayamayacağız. <laughs> Bu hala duruyor. Neyse şu adam konuşsun, ben size özetlerim zaten dediğini. Ananı! Bak dedim size reklam geliyor diye. Tamam. Adam kısaca dedi ki işte müşteriler pizzalarını yerken sen burada amele gibi çalışacaksın dedi. Yani buradaki görevleri yapacaksın dedi. İşte burada posterleri bastıracağım, menüleri bastıracağım falan dedi. Ondan sonra işin bittiğinde bilgisayarı kapat dedi. Log off yap dedi yani kısaca. Ve yandan sağdan soldan bir tarafımızdan ses gelirse o tarafa bakınca sorun çözülüyormuş yani. Robotlar gelince ses çıkartıyormuş. Onlara bakınca gidiyorlar. Ve eğer havalandırmayı kapatırsak sıcaklık yükselecekmiş. Sıcaklık yükselirse de sıcaktan ölebilir mi? Öyle bir şey varmış yani. Tamamdır. Aa, ne oldu lan? Closing time dedi. Adam konuşacaktı da geçti bir anda. Az önceki adam tekrar.
Yani kısaca dedik ki adam ya bu robotu şey yaparsın dedi, değerlendirirsin hurdasını dedi. Ya da bunu arka sokağa atabilirsin dedi. Bence arka sokağa atmak mantıklı ya. Ama şimdi atmazsak da şuradaki gördüğünüz salvage 500 değeri hesabımıza işlenecek. Yani 500 dolar gelecek ertesi gün. Ama şimdi bunu içeri alırsak bizi öldürme ihtimali de var. O yüzden ben bunu arka sokaklara atıyorum.
Don't want them all to be in one place.
Arka sokaklara atıyorum, konuşamadım. Cumartesi gününü unutma. Onların tek bir yerde olmasını istiyorsun dedi. Tamam. İlk günümüz için gelirler. Ve evet, dava yok. Ben bu oyunu... Oha bak market'tan bak mesela bunu alırsak şey olmaz. Dükkan iyi etkilenmez. Dava edilme ihtimali var galiba. Şimdi şunu alabiliriz. Çünkü bonus revenue'su güzel. 110 şunu alırız. 190 animatronik alalım bir de. Ha bak yeni oda açıldı. Yeni odası mı? Neyse. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu böyle kalsın. Sponsorluğu da kabul etmeyeceğim bu arada. Ben şu Midnight Motorist oyunundan bir kasarım. 2-3. Sonra oradan zaten oyunu değil de işte ilk günleri atlatırız. Şu an pazartesi de salı gününe geçtik. Cumartesi gününe kadar bu dükkanı yönetmemizi istiyorlar galiba. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.